Arkadaşlar merhabalar. 10 dakikalık kısa bir videoda eğim bulma yöntemlerini anlatmıştım size. Şimdi de doğru denklemini bulacağız. Doğru denklemini bulmak için arkadaşlar eğime kesinlikle ihtiyacınız var. Doğru denkleminin bence her şeyi zaten. O yüzden orayı dinlemediyseniz önce orayı dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben tamamen kuralı eğim üzerine inşa ediyorum. Okullarınızda biraz fazla formül verilebilir. Hocalarınızın tercihi. Ben bir mantıkla bütün her şeyi hallediyorum arkadaşlar. O yüzden iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Benim için arkadaşlar doğru denklemi bulmanın en önemli şartı doğrunun eğimini biliyor olmanız. Eğer bir doğrunun eğimini biliyorsanız doğru denklemini bulursunuz. Yok bilmiyorsanız o zaman eğimini de bulmanız gerekir. İkincisi en azından bir noktaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Eğer bu ikisini biliyorsanız veya bulabilirseniz doğru denklemi elinizin altındadır. Bakın şimdi fonksiyonlar anlattım, orada da söylemiştim. Hocalarınız da söylemiştir. Genel bir mantık var, ben size onu söyleyeyim. Bir doğru denklemini biz şöyle ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Bu genel doğru denklemi gösterimi. Burada M doğrunun eğimini anlatıyor bize. N de geçtiği sabit noktayı, yani y eksenini kestiği yeri. N noktayı anlattığından, M de eğimi anlattığından işte iki önemli sonuç çıkıyor buradan. 1. Eğimi bilin. 2. Geçtiği noktayı bilin arkadaşlar. Nasıl bulacağız peki? Önce diyeceğiz ki bu doğrunun eğimini bulalım. Tanjant 60. Bakın bu doğrunun eğimi, yani tanjant 60 nedir? Kök 3'tür. O zaman hemen şunu yazabiliriz. Y eşittir kök 3x artı n'dir bu doğrunun denklemi. Sonra üzerindeki bir nokta denklemi her zaman sağlar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir nokta bir doğrunun üstündeyse denklemi kesinlikle sağlar. Onu da buraya yazayım not olarak bilin. Nokta üzerindeki doğru denklemini sağlar arkadaşlar. Dolayısıyla yerine yazacağız. Y gördüğüm yere 3 kök 3, x gördüğüm yere 2 yazdığım zaman o zaman n'yi de ne görmüş oluyoruz arkadaşlar? Kök 3. Demek ki bu doğrunun denklemi kök 3x artı kök 3'müş arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz bakın. İlk soruyu bakın. Temel denklem mantığım bu. Y eşittir mx artı n. Eğimi bulacağız. Noktayı bulacağız. Bunlar verilmiyorsa, veriliyorsa zaten yerlerine yerleştireceğiz. Bakın şimdi. Analitik düzlemde 4, 7 ve 9, 2 noktalarından geçen doğrunun denklemini yazınız diyor. Hemen ne diyorum? Benim doğrumun denklemi y eşittir mx artı n arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebiliriz. Bu doğrunun önce ben eğimini bulmak zorundayım. Eğimi hemen buluyorum.
Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Böylece ne oldu? Eksi 5 bölü 5'ten doğrunun eğimi eksi 1'miş. Y eşittir eksi x artı n. Doğrunun üzerinde arkadaşlar iki tane nokta var. 4, 7 de olur, 9, 2 de olur. Hangisini yazarsanız yazın. Fark etmez. Ben istediğimi yazacağım. B'yi yazmak istiyorum mesela. 2 eşittir eksi 9 artı n'den n'nin de 11 olduğunu gördük. Böylece y eşittir eksi x artı 11 oldu doğrunun denklemi. İçinizin rahat etmesi için ben 4, 7'yi de koyayım. Y eşittir eksi x artı n olduğu için y gördüğüm yere 7 yazayım. X gördüğüm yere eksi 4 yazayım. N bakın yine 11 geldi. Hiç fark etmez. O yüzden istediğiniz noktayı yerleştirebilirsiniz. Geldik buraya. OABC bir paralel kenar. OD eşittir AD ise CD doğrusunun denklemini yazınız diyor. Şimdi CD doğrusunun üzerindeki ne noktayı biliyoruz ne de eğimi biliyoruz. O zaman önce noktayı bulmaya çalışalım. Nokta analitiğinden arkadaşlar bir bilgi. Paralel kenarın karşılıklı apsisler toplamı eşittir. Bundan dolayı 0 artı 5 eşittir 4 artı 1'dir. Bakın ekstra bir bilgi. Nokta analitiği önceki konumuzdu. Orada eksikler olduğunu düşünüyorsanız, mesela bu kuralı unuttuysanız bir bakmanızı tavsiye ederim. Kısa bir konu zaten o da. Bu şekilde bakın 0 artı 5 4 artı 1. Sonra 0 artı 3 0 artı 3. Demek ki C noktasının arkadaşlar koordinatlarını bulmuş olduk. Eğimini nasıl bulacağım? D noktasını da bulabiliriz. 4 artı 0 yarısı 2. 0 artı 0 zaten yarısı mecburen yine 0. O zaman bu doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den eksi 3 oldu. Eğim eksi 3 geldiği için arkadaşlar artık şunu yazabiliriz. Y eşittir eksi 3x artı n. Sonra ne söyleyeceğiz? Doğrunun sabit noktasını bulmak için de hemen istediğim bir tanesini yaz. D noktası kolay geldi bana, şimdi onu yazayım. 0 eşittir eksi 3 çarpı 2 artı n. N buradan arkadaşlar 6 oldu. Gördüğünüz gibi, tamam mı? Haliyle demek ki bu doğrunun denklemi y eşittir eksi 3x artı 6'ymış. Analitik düzlemde 4'e 12 noktasından ve orijinden geçen doğrunun denklemini yazınız. Şimdi orijinden geçen diyor. Orijin arkadaşlar nedir? 0'a 0 noktasıdır. Bunu bir önce göz önünde bulunduralım. Özel de bir durum çıkacak birazdan. Şimdi eğimini buluyorum. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1. Böylece eğim ne geldi? 3. Y eşittir 3x artı n diyeceğim. Şimdi orijinden de geçiyor, 4'e 12'den de geçiyor. İstediğiniz bir tanesini yarın yazın yerinize.
Hadi ben kolayı tercih etmeyeyim, bu sefer zoru tercih edeyim. 12 eşittir 3 çarpı 4 artı n. N 0 geldi. Gördünüz mü? Gerçekten de arkadaşlar bu özel bir durum. Orijinden geçen bir doğru bu şekilde bakın. Sabiti yoktur. Direkt y eşittir mx şeklinde bir doğrudur. Bunu unutmayın. Bu şekilde bakın orijinden geçen bir doğrunun eğrinin hiç fark etmez. 3. dereceden bir polinom da olsa, bu şekilde 1. dereceden bir doğru denklemi de olsa arkadaşlar orijinden geçerse sabit yok. Bu şekilde not olarak da yazayım dursun arkadaşlar. Demin aslında söylemiştim ama şimdi geç bir şekilde yine söyleyeyim. Nokta doğrunun üzerinde ise denklemi sağlar arkadaşlar. Demin soruda denk geldi. Bunu kullandık zaten aslında ben verdiğim bir şey. Ekstra sadece soru üstünden bakalım. Analitik düzlemde A'ya eksi 2A noktası doğrunun üstünde ise A kaçtır? Ne diyeceğiz? Hemen denklemi sağlar. X gördüğün yere A, Y gördüğün yere 2A yaz. Böylece bakın ne olmuş oldu? Şurayı hemen 3A yapacağız pardon. 3A eksi 8A artı 15 eşittir 0'dan. A arkadaşlar 3 geldi. Yandaki şekilde D doğrusu OABC dikdörtgeninin B köşesinden geçmektedir. Güzel. AB OA'nın iki katı verilmiş. Hemen yazalım. Bu şekilde. D noktası 2'ye 0, E noktası 0'a 3 olduğuna göre OABC dikdörtgeninin kaç birim kare olduğunu bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel bir şekilde yapabiliriz bu soruyu. Ben doğru analitiği anlattığım için önce bir doğru analitiğiyle yapayım size. Bu B noktası arkadaşlar aslında fark ettiyseniz K'ya 2K doğru mu? O zaman hemen şunu söyleyebilirim. Bu doğrunun denklemini bulursam üzerindeki bir nokta denklemi sağlayacağı için K'yı bulurum. Önce doğrunun denklemini bulalım. Tanjant alfası kaç arkadaşlar? 3 bölü 2 ama doğru sola yatık olduğundan eğim eksi 3 bölü 2 bu D doğrusunda. Demek ki doğrunun denklemi y eşittir eksi 3 bölü 2x artı neymiş? Üzerindeki bir nokta hemen kullanalım. E noktasını tercih edeceğim. 3 eşittir eksi 3 bölü 2 çarpı 0 artı n'den. N ne güzel bakın 3 geldi. O zaman doğrunun denklemi y eşittir eksi 3 bölü x artı 3 oldu. Ve k'ya 2k noktası bu denklemi sağladığı için y gördüğüm yere 2k, x gördüğüm yere k yazdığım an arkadaşlar bakın ne olacak? Öbür tarafa atarsam 2k artı 3 bölü 2k eşittir 3, 4, 7 bölü 2k eşittir 3'ten k 6 bölü 7 geldi. K 6 bölü 7 olduğuna göre o zaman şunu söyleyebiliriz. 2k da 12 bölü 7'dir. Demek ki dikdörtgenin alanı arkadaşlar 72 bölü 49 oldu.
İkisini çarpınca. Bu şekilde bulmuş olduk bakın dikdörtgenin alanını. İkinci yol, yani şimdi sayılar da kötü geldiği için yapmak istemiyorum ama benzerlikten yapabilirdiniz. Sadece göstereyim ve bırakayım arkadaşlar. Benzerlikten de şöyle yaparız. Buraya 2K'ya K verildiği için şöyle bakın, şurası K'ydı. Burası 2'ydi. 3'ün şurası 2K, 3 eksi 2K. Tanjant alfadan yararlanarak benzerlik de olur tanjant alfada. 3 eksi 2K'nın K'ya oranı bakın burada tanjant alfa veya benzerlik. Yine aynı şekilde 2K'nın 2 eksi K'ya oranı deyip yine bulurduk arkadaşlar ama şu işlem de çok da öyle kolay bir işlem görünmüyor açıkçası. O yüzden doğru denkleminden yaptık. Kafamız rahat. Evet, geldik buraya şimdi. Gayet aslında çözümü kolay bir soru. Ama bir bakmanızı isterim arkadaşlar durdurup. Y eşittir mx doğrusu verilmiş. D1. Bir de y eşittir px artı t doğrusu verilmiş. Ve AC ile CB'nin eşit olduğunu söylüyor. M bölü P oranı kaçtır? Dediğim gibi bir bakın durdurup. Sonra arkadaşlar ben çözeyim. Şimdi AC ile CB eşit verilmiş. O zaman muhteşem üçlüden kesinlikle OC'nin de eşit olduğunu kaçırmayın arkadaşlar. Burada bakın tamamen şunu kullanacağım. Buraya alfa diyeyim. Buraya alfa diyeyim. Şimdi D1 doğrusunun eğimi tanjant alfa. D2 doğrusunun eğimi eksi tanjant alfa. Neden arkadaşlar? Bunun da evet tanjant alfa eğimi ama sola yatık olduğundan eksiyi unutmuyorum. O zaman demek ki birinin eğimi arkadaşlar mx, öbürü o zaman eksi mx artı t olacak. Yani p eksi m'ye eşitmiş. Doğal olarak oranları da ne oldu? M bölü eksi m'den eksi 1 geldi. Güzel bir soruyla bitiriyoruz şimdi arkadaşlar bu kısmı. Y eşittir 3x eksi 3, ABCD bir eşkenar dörtgen. Yandaki dik koordinat sisteminde ABCD eşkenar dörtgenin alanı 6 birim kare. AB köşeleri D doğrusunun üstünde olduğuna göre D noktasının apsisi kaçtır? Bir kere hemen şunu hatırlayacağız. 1. Eşkenar dörtgenin kenarları eşit. 2. Eşkenar dörtgenin arkadaşlar köşegenleri dik kesişir. Lazım olabilir soruda. Köşegenlerin çarpımının yarısı bize alanı veriyor. Eşkenar dörtgenin köşegenleri birbiri tarafından ortalanır bakın. Böyle ikiye bölünür ama köşegenler eşit değildir. Bu ekstra bilgileri bir hatırlatayım şimdi.
Gelelim bakalım ne yapacağız bu soruda. Hafiften de arkadaşlar diğer konuya geçiş yapıyoruz gibi olacak bu soruda. Dikkatlice lütfen dinleyin. Hatta mümkünse önce bir kendiniz uğraşın. Güzel bir soru çünkü. Sonra benden dinleyin deyip bir es vereyim ve şimdi devam edeyim ben. Şimdi ABCD bir eşkenar dörtgen dediğine göre ve alanı da verdiğine göre köşegenlerin dik kesişmesini kullanacağız sanki arkadaşlar. O yüzden çiziyorum bu köşegeni. AC bakın böyle. Şimdi köşegenler birbirini ortalıyor demiştik. Kullanabiliriz. Bu doğrunun eğimi arkadaşlar ne verildi bize? Bakın ilk defa kullanacağız gibi olacak bu testte. Doğrunun eğimini arkadaşlar y eşittir mx eksi 3 doğru denkleminden yararlanarak bulabiliyorduk. Böylece ne oluyor? Sabiti boş verirsek doğrunun eğimi 3. O zaman arkadaşlar doğrunun eğimi 3 ise bilinmeyenle uğraşmamak adına şuraya 3K desem burası da K olur mu? O zaman aynı şekilde burası da 3K, yine burası da K. Bu eşkenar dörtgenin alanı 6K çarpı 2K bölü 2'den neye eşit olacak? 6. Bunlar gitti. K ne geldi? 1. O zaman ne görmüş olduk? K 1 olduğu için 3, 1, 1, 3 şeklinde uzunluklar var. D noktasının apsisini bulmak için artık şu K'ları siliyorum arkadaşlar. Oraları 3 yapayım. K'yı 1 bulduğumuz için. Burası 1 birim, burası 1 birim, burası 3 birim, burası da 3 birim. D noktasının apsisi için bana OB lazım. Acaba onu nasıl bulacağız? Bakın şimdi lütfen güzelce görmeye çalışın. Bir sonraki konuda söyleyeceğim. Şimdiden bir giriş yapayım. B noktasının arkadaşlar apsisini bilmiyorum. Ancak ordinatının 0 olduğunu biliyorum. Bu bizim için çok değerli. Bu nokta bu doğrunun üstünde mi? Kendi söylüyor bakın. Bilerek vermiş orayı. O zaman ne olacak? B noktası bu doğru denklemini sağlayacak. Yani y yerine 0, x yerine a yazarsam a bakın ne geldi? 1. Demek ki o zaman D noktasının koordinatı 1, 1, 1, totalde 3'e 0 olmuş oldu arkadaşlar. Apsisini sordu. Cevabımız 3. Gayet güzel bir şekilde olayı bitirdik. Bir sonraki konuda zaten şunu söyleyeceğim. Bir doğrunun x eksenini kestiği yerde y'ye 0 verilir. Bir doğrunun y eksenini kestiği yerde de x'e 0 verilir diyerek bu kısmı kapatayım. 15 dakikalık bir video oldu. Devam edeceğiz analitiğe arkadaşlar. Görüşmek üzere.